Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. altıncı Call of Duty bölümüyle birlikteyiz. Hadi bakalım.
Are you ready, mates? Take this Panzerfaust.
Niye? Tank mı vuracağız?
You don't know what to do. German lorry behind us.
Hoppa.
Here you go.
Ver. Önümüz sağlam. Demin kaçtığımız yerin yer için aldık burayı.
Here you go.
Oradan kaçışı gerçekleştiriyoruz işte.
Fire it, damn it!
Aman kodum. Olmadı. Tutmadı.
Here you go.
Ya bununla uğra bununla uğraşmak yerine
Just have to make it across.
ateş de edebiliriz.
Booby trap to blow when we do.
Ne? Bir şey dedi ama. Ha.
Bloody bastard didn't right.
Hayır.
Take this sniper rifle.
Hayır, hayır, hayır.
Cover me while I do it by hand.
Oğlum. Lan. Hop, hop. Adamlar geliyor. Tek sıra halinde geliyorlar vallahi. Bir. iki. Üç. Dört. Beş. İyi bulduramadılar beni pek. Çoklar ama. Ah. Iska. Oha, köprü patladı. Aldın mı babayı? Amına kodum. Yürü kaptan gidek hadi. Sür arabayı. Sağ ol kardeş.
Here you go. German lorry coming up fast. Here you go.
Bu daha gelecek mi?
Evans, roadblock, dead ahead.
Şoför. Anam.
Hold on tight.
Of. Tam yapamadık ama. En azından bir araca zarar verdik. Ver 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 ver. Ver kardeş. Bunu ben sitesine tutturamam da.
We're out. That's the last of the Panzerfaust.
Ah, bitmiş. Son roketimiz. Ne yaptık yaptık. Sen bir in aşağı in. Buradan zor.
Fire it, damn it!
Araba geldi. Ah be. Eski usul takılacağız artık.
Bloody motorbike, take them out. Rock and roll. Fire, fire!
Arabanın canı falan var mı? Yani arabanın der derken. Yürü. Roketle uğraşmaya gerek yok ki, baksana. Aha, aha, aha. Hiç fark etmedim bile bunları. Güzel güzel.
Yürüyün amına koduklarım. Oo. Oy oy oy, ölüyorum. Ölüyorum dostlar. Yetişin. Geriye bir tek şoför kaldı. Oy oy oy.
The bloody hell's he doing?
Lan ne yapıyorsun? Aha.
My God, we've made it. I don't bloody believe it.
İyi başarmışız, tamam. Demek ki oradan gitmek gerekiyormuş. Varmış şoförün bildiği. Çok sorgulamamak lazım. Aha devam.
We're coming up on that airfield where the rest of the team has assembled. They radioed that they're finding an escape plane.
Havaalanına gidiyormuşuz ha. Takımın geri kalanı oradaymış. Kardeşlerimize yardıma gidiyoruz. Lan bir durun lan. Lan bir yamuk yumuk gitme ya. Sokacağım ya. İki adam vuracağız. Kursağımızda kalıyor. Onları da vuramadık ya. Şoför yaşasın, boşver. Şoför anca araba sürer arkamızdan. Bir şey yapacağı yok onun. Kayıt aldığına göre burası karışır. Aha. Aha yukarıda. Oğlum inelim artık ya. Çok seri ateş ediliyor. Sağlık vardı burada ya. Onu al alaydım keşke.
Sergeant Evans, light up those bloody Stukas with the flak gun!
Flakkan. Tamam geldim. Burada kimse yok değil mi? Yok. Bunları mı uçuracağız? Allah'ım. Gitti. Kaçırdık. Heh. Gelen var. Vallahi gelen var.
Dive bombers, take them out!
Hadi be. Üh. Heh. Uf. Atmosfere bak, atmosfere. Uçak, uçakları götürüyoruz vallahi. Lan yürüyün gidin amına koduklarım sizde. Güzelim silah mermilerini de size harcıyoruz. Şunları, şunları uçur uçur.
Evans, keep those Stukas off us!
Tamam tamam. Tamam dur. Adamlarla uğraşma diyor.
Lan hadi uçun.
Light up those bloody the
Lan hadi. Hah. Hah, bu da gitti. Ulan bana geliyor. Lan hadi ölün öleceksiniz. Uçak bekliyorum ben burada. Bana sıkmayın. Heh. Burası karıştı iyice. Tamam tamam dönüyorum, Allah kahretsin. Sıkın onlara. Bakın hasar veriyorlar bana. Allah geliyor. Hangisi daha önce geliyor bu? Bu da gitti. Yetiştik mi? Yetiştik.
Don't shoot that plane! That's our ride out of here!
Tamam, bu bizimmiş. Kardeşlerimizin uçağıymış.
In the truck! We've run out of time. We've got to go! Come on, boys!
Now!
Back in the truck! Our plane is ready!
Tamam. Kaçıyoruz.
There they are!
Lan amınıza
That's our plane! Blimey, she's a beauty!
geldik. Oğlum bu nasıl bölümdü lan? İki bölümdür pat diye bitti. on dakikada bölüm mü biter? Norveç'e gelmişiz. Yapacak bir şey yok. Burada bırakıyoruz dostlar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hepinize selamlar, sevgiler.